Şimdi bunlar ne diye soracaksınız. Bunlar probiyotik kaynağı. Bunları arıların kışlık beslemesi için şuruplarına katıyorum. Şunda yoğurt suyu var, bal var, bir de temiz su var. Bunda da bal ve polen var. Temiz su var. Bunlar 3 gündür kapalı bir yerde, karanlık bir yerde ağzı açık duruyorlar. Yani olması gerekiyor. 2-3 günde mayalanıyor. Bunları arıların şerbetlerine katıp vereceğiz. Her şeyin doğalı. Bunlar da doğal. Ben arılara kek vermiyorum. Ballarını aldıktan sonra kışlık beslemeler için şeker veriyorum. Sizler de deneyebilirsiniz.